Elektrik Dersleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Arduino'da I kare C protokolü konusunu işleyeceğiz. I kare C ile ilgili kısa basit bilgiler vererek bugünkü dersimizi tamamladıktan sonra bir sonraki dersimizde bununla ilgili basit bir uygulama yaparak konunun daha anlaşılır hale gelmesini sağlayacağız. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden I kare C'nin tanımıyla konumuza giriş yapalım. I kare C dediğimizde aklımıza şu gelecek. Yüksek hızlı iki yönlü iletişim kurma desteği sağlayan ve cihazlar arasında iletişimde en az sayıda pin kullanan veri yolu iletişim türüdür I kare C. Neden I kare C dediğimize gelince de açılımıyla alakalı. Inter Integrated Circuit, yani inter arası demek bildiğiniz gibi. Mesela international, international, uluslararası. Burada da Inter Integrated Circuit, Integrated Circuit entegre devre demektir. Entegre devreler arası anlamına gelir I kare C. I kare C protokolü, haberleşme protokolü dediğimizde de entegre devreler arası, yani birbirine bağlı devreler arası haberleşme sağlayan bir protokoldür. I kare C'nin açılımı aslında İngilizce'deki tanımıyla birebirdir. Biz Arduino'da çeşitli iletişim türleri kullanırız. İşte S P I protokolünden I kare C protokolüne bir sürü bizim haberleşme türümüz vardır. Ancak bizim en sık kullandığımız I kare C'dir. Bunun en önemli sebebi de en az sayıda pin kullanan veri yolu iletişim türü dedik ya üstte. Odur aslında. Bizim haberleşme kurabilmek için besleme hattı dışında iki tane hatta ihtiyacımız vardır I kare C protokolünde. Bu hatlar S D A hattı ve S C L hattıdır. Bir tanesi veri hattı, bir tanesi de saat pulse'i, clock hattıdır. İşte bu iki tane hat kullanıldığı için bizim I kare C iletişimimizi en sık kullanılan haberleşme protokolü haline getirir. Onun dışında bizim I kare C protokolünde iki tane ana öğemiz vardır. Bu ana öğelerden bir tanesi master'dır. Master İngilizce'de efendi, yönetici anlamına gelir. Bir de slave vardır. Slave de yönetilen, yani köle anlamına gelir İngilizce'de. Şimdi bunları birebir İngilizce anlamlarını düşünerek bizim uygulamamıza yorumlarsak, master genellikle kontrol eden mikro denetleyicilerden oluşurken slave'ler ise bu mikro denetleyicinin kontrol ettiği ve bu mikro denetleyiciye bağlı sensörler ya da başka bir mikro denetleyiciden oluşur. Bizim devremizde, uygulamamızda master'ımızın yanında bir tane slave olabilir. Bir tane slave olabileceği gibi birden fazla da slave olabilir. İşte birden fazla slave olduğunda, yani birden fazla yönetilen cihaz olduğunda bizim master'ımız, yani yönetici cihazımız bu cihazları nasıl ayırt ediyor diye aklımıza bir soru gelebilir. Her bir slave'in bir identity'si, identity'si yani I D numarası vardır. İşte bu kimlik numarası yani Türkçesi. Master bilgiyi hangi slave cihazına gönderecekse o slave cihazının I D numarasını belirler, tespit eder ve ona göre bilgileri gönderir. Yani herhangi bir karışıklığa mahal vermez. Bunun dışında I kare C protokolü ile ilgili şunu söyleyeceğiz. Az önce bahsettik. İki tane hattımız vardı bizim. I kare C protokolünde veri aktarımı için iki tane hat kullanırız biz. Bunlardan bir tanesi S D A hattı, yani Serial Data Line, seri veri hattıdır. Biz seri veri hattında cihazların arasındaki veri aktarımını sağlarız. Bir de S C L, yani Serial Clock Line, yani saat palsi, seri saat palsi hattıdır. Biz seri saat palsi hattında aktarılan verilerin senkronizasyonunu sağlarız. Yani bizim verilerimiz aktarılırken işte bu master'ın oluşturduğu bir slave üzerinde oluşturduğu bir saat palsi sinyali vardır. İşte bu sinyal de bizim aktardığımız verilerin senkronizasyonunu sağlıyor. Yani bunu daha basit bir hale getirirsek S D A hattından aktarılan veriler master tarafından üretilen saat sinyallerinin bulunduğu S C L sinyale göre düzenlenir. Senkronizasyonu sağlanır yani. Bu kadar basittir S D A ve S C L'in kullanımı. Peki bizim Arduino'larımızda S D A ve S C L için ayrı pinler var mı? Yoksa herhangi bir pin kullanabilir miyiz? Bizim en çok kullandığımız Arduino modellerinde bağlantı pinleri şu şekildedir. Arduino Uno'da bizim kullandığımız, yani uygulamalarımızda kullandığımız Arduino türü de Arduino Uno'dur bildiğiniz gibi. Arduino Uno'da S D A için A dört pini kullanılırken S C L pini için A beş pini kullanılır. Arduino Mega ile uygulama yapacak olan arkadaşlarımız S D A için yirmi, S C L için yirmi bir, Arduino Leonardo'da S D A için iki, S C L için üç, Arduino Duo'da S D A için yirmi, S C L için yirmi bir, Arduino Nano'da Uno ile birebir aynı S D A için A dört, S C L için A beş pini kullanılır. İşte bu bağlantı pinleri kullanarak biz uygulamalarımızı gerçekleştiririz. Onun dışında bilmemiz gereken en önemli şey ve bugün anlatacağım son içerik bizim I kare C ile ilgili yaptığımız uygulamalarda kullandığımız komutlar. I kare C'nin kendine has komutları vardır. Her bildiğiniz gibi her, e, yeni konu işlediğimizde o konunun kendine özgü komutları vardı. I kare C protokolünde de kendine özgü komutlar mevcut. Bunlardan en önemlisi wire nokta begin komutu. W büyük harfle nokta begin parantez açıyoruz ve noktalı virgül. Bu komut bizim I kare C protokolünün programda başlatıldığını gösteren komuttur. Biz programı başlatmak için wire nokta begin komutunu kullanıyoruz. Onun dışında wire nokta begin transmission komutumuz vardır. Bu komutta S D A veri hattına iletişim kurulacak cihazın adresini gönderir. Begin transmission, Haberleşmenin başlatıldığı komuttur. Bunun dışında wire nokta write komutu vardır. S D A veri hattına bilgi göndermek amacıyla kullanılan komutumuzdur wire nokta write komutumuz. Bunun dışında wire nokta end transmission vardır. Bakın, begin transmission'ın tam tersidir. Birinde başlatıyor, birinde bitiriyor aslında. Yollanacak verinin bittiğini bildiren ve I kare C haberleşmesinin başlatılmasını sağlayan komutumuzdur bizim wire nokta end transmission komutu. Burada dikkat edeceğimiz konu T büyüktür. W ve T büyüktür. Zaten biz burada komutları yazdığımızda aynen bu şekilde kırmızı renkte çıkacaklar önümüze. Bir diğer komutumuz wire nokta read komutu. Wire nokta read komutu adı üstünde read okumak, İngilizce'de veri okumak için kullandığımız en basit komutlardan birisidir. Bunun dışında wire nokta request from master cihazın slave cihazdan veri okuması için kullanılan komuttur wire nokta request from. Onun dışında wire on request komutumuz vardır. Bu da master cihazın slave cihazdan veri isteğinde bulunduğunda kullandığımız komuttur wire on request. Yani request zaten istekte bulunmak anlamına gelir aslında. Bir diğer komutumuz wire on receive. Receive bildiğiniz gibi almak. Uydu alıcılar, receiver'lar buradan biliyorsunuz zaten günümüzde çok kullanılan bir İngilizce kelimedir aslında. Receive, wire on receive komutunda da R büyük oluyor yine. Master cihazdan slave cihaza veri geldiğinde kullanılan komuttur. Yani slave cihaz veriyi aldığında wire on receive almak komutu. Slave cihazı master cihazdan veri aldığında kullandığımız komuttur. Bunun dışında wire nokta available komutumuz vardır. Wire nokta available komutu I kare C hattında veri gelip gelmediğini kontrol eder. Hem master hem de slave tarafından aldıkları verilerdeki byte sayısını belirlemek için kullanılan komuttur wire nokta available komutu. Komutlarımız bunlar. Bunun dışında bizim buradaki I kare C protokolünü başlatmak için aslında en önemli gereksinimimiz bir kütüphane. Çünkü direkt olarak Arduino ile bu işi çözemeyiz. Buna daha önceki konularımızda da değindiğimiz gibi ekstradan bir kütüphane yüklememiz lazım. I kare C protokolünü kullanabilmesi için öncelikle programa wire nokta h kütüphanesi dahil edilmelidir. Bu kütüphaneyi daha önce programımızda, derslerimizde anlattığımız gibi yükleyebiliriz. Biliyorsunuz programımızda biz daha önce kütüphane internetten nasıl bulunur, nasıl indirilir, indirilen kütüphane nasıl bilgisayarımıza yüklenir ve yüklenen bu kütüphane nasıl programın içine dahil edilir, uygulamanın içine dahil edilir. Bunu çok açık, net bir şekilde anlatan videomuz vardı. Bu videodan da faydalanarak internetten wire nokta h kütüphanesini indirip programımıza dahil ediyoruz çalıştırmadan önce programımızı.
Bugün size I kare C ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Biraz kısa bir ders oldu. Ancak içerik olarak zengin bir ders. Buradan I kare C ile ilgili bütün bilgilerimizi aldıktan sonra bir sonraki dersimizde bununla ilgili basit bir uygulama yaparak bu bilgileri pekiştireceğiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye edip kanalımızı büyümesine yardımcı olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için, yorumlarınızla destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.